Alkışlar Dilyar için. Aa, mikrofonla SEO merak edenler bulur CD'mi henüz çok küçüktüm teyzem alırdı rap CD'lerimi Beşine kanama karışır oldu ben de yaptım ilk CD'mi birçok yeri kapalı insan kırıyorken CD'lerimi sonra netten ara ve bul bizi sonuçta saygı yok net gelişti lakin ön yargıları çok gerimse kon Beat, rap kulaklı fon dip adamım taramalı reymum suratına patlatırım bence durma kaç Neredesin hadise? Buradayım Zeyo Neredesin hadise? Buradayım Zeyo Kara kara geceleri perde çekiyorsun aşka geliyorum va. Bu gece geliyorsun mazeretin yok Maçlı yürüyorsun Bahanen çok Bana yine baldam tatlı geliyorsun aşkı deniyorsun ya. Bu gece geliyorsun mazeretin yok Marşla yürüyorsun bahanen çok Bana yine baldan tatlı geliyorsun Aşkı o veriyorsun o, o güzel gözlerini Doktora götürüyorsun Yakınını göremiyorsun Niye beni kesemiyorsun Ayamam zillerimi Çalıp nereye kaçıyorsun Körebimi oynuyorsun Dolabama saklıyorsun Kara kara geceleri perde çekiyorsun aşka geliyorum maaf. Neredesin sarper? Buradayım adrese. Neredesin sarper? Buradayım adrese. Kara kara geceleri perde çekiyorsun aşka geliyorum maaf. Kara kara geceleri perde çekiyorsun aşka geliyorum maaf. شمبم一نب <laughs> Aşkım. Kara kara gecelerim bende çekilsin Aşka gidiyorum, ol şey yok Asıl bir hadise, kondu birden dört süre Genelde hayat hep rutin geçer, bilirsin Gökhan abi Ebru Hanım ve Mazhareli Özkan abi Hadiseyle geliyoruz, yakarız tüm bebreleri Neredesin aşkım, buradayız aşkım Neredesin?